Zeynep Hocam, tek soru tek cevap yapalım mı?
Yapalım.
Theta Healing nedir?
Ee, anda dönüşüm, anda şifalanma.
Kimler Theta Healing uygulayıcısı olabilir?
Ee, bu alanda kendi spiritüel yolculuğuna çıkmaya, e, çıkmaya hazır herkes olabilir.
Peki hangi konularda çalışabiliyoruz?
Aşk, sevgi, para, çalışmak istediğiniz her alanda e, Theta Healing'le çalışabilirsiniz.
Eğitmeni nasıl seçeceğiz?
E, eğitmen seçimi aslında rehber seçimidir. Kalbinize soracaksınız ve kalbinize en iyi, en e, şifa gelebilecek e, rehberi kendinize seçeceksiniz.
Çocukla nasıl çalışabiliriz?
Theta Healing'de çocukla çalışmaları belli bir yaştan sonrasını yapabiliyoruz. Belli bir yaşa kadar anne ve babayla çalışıyoruz.
Çocuklardaki konular neler peki?
Uyku problemleri olabiliyor gelen danışanlarımda.
Hı hı.
Öfke ve sinir olabiliyor.
Hı hı.
Konuşamayan bir danışan olmuştu. Bir de işitme engel, yani işitme, duymama teşhisi, duymayla alakalı bir sorun olan danışan olmuştu çocuk.
Peki ne kadar süre içerisinde sonuç alınıyor?
Theta Healing'le şifalanma anda dön, dediğim gibi anda dönüşür, anda şifalanırsınız. Ama bazen kişinin e, alanını açması, bunun kabul süresi e, olduğu için belki bir ikinci, belki farklı bir konuyla ilgili olarak üçüncü seans gerekebilir ama e, her şey anda gerçekleşir, anda dönüşür.
Peki seans aldıktan sonra sizin gibi e, şifa olma, verme yolculuğuna dahil olmak istersek, yani bizler de bir Theta Healing uygulayıcısı olmak istersek ne yapmamız gerekiyor?
E, rehberinizi belirlediniz. Theta Healing e, Basic eğitimiyle başladınız. E, Basic eğitimine katıldığınızda Think Institute tarafından Theta Healing uygulayıcısı olursunuz. Bu üç günlük eğitim bitirdikten sonra ve siz de seans yapmaya başlayabilirsiniz. Önce kendinizi, sonra çevrenizi şifalandırırsınız.
Peki bir soru bir cevap şimdilik bitti. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.